Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın eski yol arkadaşı Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'ndan Başbakanlıktan istifa sürecine ilişkin dikkat çeken açıklama geldi. Konuk olduğu televizyon programında soruları yanıtlayan Davutoğlu, "Erdoğan bana darbe yaptı" dedi. Davutoğlu şu ifadeleri kullandı. Şu anda Cumhurbaşkanlığı adaylığı ne kadar çok konuşulursa o kadar çözümsüzleşir. Bazı şeyler konuşarak, bazı şeyler de konuşmayarak çözülür. Ben şahsen Cumhurbaşkanı'nın itibarını hep korudum ama siyasetini eleştirdim. Hiçbir yerde şahsileştirmedim. Şahsi olarak Cumhurbaşkanı'nı hedef almadım. Bana darbe yaptılar. Bu darbe Erdoğan'ın talimatıyla yapıldı. Erdoğan'ın bilgisi dışında bu yapılamazdı. 2018'de Sayın Erdoğan'a AK Parti Genel Merkezi'nde dahi insanlar dinleniyoruz diyerek telefonlarını dışarıda bırakıyorlarsa Türkiye'yi siz düşünün demiştim. Türkiye'de özel hayatın gizliliği ve insanların kendisini güvende hissetmesi çok önemli. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da kar yağışının etkili olduğu sırada İngiliz Büyükelçi Dominic Clott'la yaptığı görüşmeye ilişkin Davutoğlu, Sayın Erdoğan da belediye başkanı iken büyükelçilerle görüştü. Görüşmesi çok normal. Kimse bundan bir dış mihrak çıkarmasın. Açıkçası görüşmenin zamanlaması tartışılıyor. Bu görüşme afet döneminde olmasaydı daha iyi olurdu. Ama MOBESE meselesi çok ciddi bir konudur ifadelerini kullandı.